Lipödem özellikle kadınlarda görülen kalça, uyluk bölgesi ve bazen bacakta da anormal yağ depolanmasıyla seyreden bir hastalıktır ve şekil bozukluğuna neden olur. Bazen kalça, basen ve uyluk bölgesinde ileri bir genişleme vardır fakat bacaklar ince olabilir. Özellikle ergenlik evresinde, gebelikte ve menopoz evresinde kadınlarda çeşitli hormonal denge bozukluklarıyla görülebilir. Genetik faktörler önemlidir. Ailede lipödem varsa lipödem gelişme ihtimali yüksektir. Oral kontraseptifler lipödeme meyili arttırır. Yine obezitemiz varsa vücut kitle indeksimiz 35'in üzerindeyse lipödem görülme riski yüksektir. Fakat lipödemde maalesef gerçek bir neden, tam bir neden bilinmediği için tam bir önlem de almamız mümkün değildir. 4 evreye ayrılır. Erken evrelerinde hafif bir ciltte değişiklikle başlar. 4. evresinde lipödeme lenfödem de eşlik eder. Alacağımız önlemler başlıca şunlar. Lipödemimiz varsa 1. Beslenmemize dikkat edeceğiz. 2. Egzersize çok dikkat edeceğiz. Yürüyüş, yüzme, bisiklet gibi sporlar yapacağız. 3. Obezitemiz varsa bununla ilgili önlemlerimizi alacağız. 4. Lipödemde özellikle kompresyon çorapları, varis çorapları çok fayda verecektir. Özellikle lenfödem masajları yağ birikmesi üzerine faydalı etki sağlayarak lipödem tedavisinde yeri vardır. Günümüzde çeşitli lazer tedavileriyle lipödemle ilgili gelişmeler sağlanmıştır. Fakat maalesef henüz tam istediğimiz düzeyde bir tedavi yapamamaktayız. Pnömatik kompresyon cihazları dediğimiz özel cihazlar vardır ve bunların ev tipleri de vardır. Zaman içerisindeki orada basınçla çapın azalmasını ve üzerine de varis çorabı giyerek çapın ilerlemesini azaltabilir. Liposuction lipödemde yüz güldürücü sonuçlar doğurabilir. Lipödemin en önemli sonucu nedir? Emosyonel olarak insanın kendini çirkin, mutsuz ve şekil bozukluğunu hissetmesi günlük hayatını etkileyecektir. Giydiği kıyafetler zaman içerisinde olmadığı için daha depresif bir ruh haline takınacaktır. Fakat lipödemi erken evrede fark edilirse tedavisi olmasa da geciktirilebilir, yavaşlatılabilir ve alınacak önlemle ilerlemesi önlenebilir.